Herkese merhaba. Bugün videomun başlığından da anlayacağınız üzere sizlere birazcık kendimden bahsetmek istedim. İzmir'de doğdum, büyüdüm. 2012'nin Eylül ayına kadar da İzmir'de yaşadım. Daha sonrasında da Toronto'ya lise eğitimimi tamamlamak için geldim. Benim Toronto'ya geliş maceram biraz değişik oldu. Çünkü ben lisedeyken asla ve asla beni İstanbul ya da Ankara gezilerine bile okulla göndermeyip üniversitede de hiçbir şekilde İzmir dışında hiçbir yer yazmayacaksın diyen bir babam <laughs> vardı. Ama nasıl oldu ki beni Toronto'ya hiç kimsenin bilmediği, hiçbir yakınımızın olmadığı bambaşka bir ülkeye lise okumak için gönderdi. Bu da nasıl oldu? Bir gün arabada giderken babama 18 yaşıma girdiğim gün kardeşimle birlikte Kanada'ya tatile gideceğimizi söyledim. Babam böyle aynadan bakıp neden oraya tatile gidiyorsun ki? Ben seni okumaya göndereyim gibisinden bir cümle kullandı ve bu cümleyi kullandıktan 2 gün sonra da benim Kanada'ya gelmek için işlemlerim başladı. Ben her zaman zaten Kanada'yı çok merak ediyordum ve bu konuşmadan sonra yaptığımız araştırmalarda Kanada'nın dünyanın en güvenli ülkelerinden biri olması ya da eğitiminin çok yüksek seviyede olması ne kadar doğru bir karar verdiğimizi zaten bize hatırlattı diyebilirim. Daha sonrasında biz kendimize uygun bir acente bulduk. Burada tanıdığımız, bildiğimiz kimse olmadığı için acente bize en çok yardımcı olacak kişiydi. Acenteyi bulduktan sonra okul başvurumuzu yaptık. Okul başvurusundan sonra da vize işlemlerim başladı. Her şey o kadar çabuk gelişti ki benim vizem ben Toronto'ya gelmeden 2 gün önce geldi ve biletim 2 gün öncesinde alındı. O yüzden son güne kadar ben hiç Toronto'ya lise eğitimi için gelecekmişim gibi hissetmiyordum açıkçası. Hatta insanlar benim buraya gelişim kesinleştikten sonra bizi arayıp Taner iyi mi, başına saksı mı düştü gibisinden sorular sormaya başladılar. O kadar herkesin çok şaşırdığı bir durum olmuştu. 2 sene boyunca lise okudum. İlk geldiğimde buraya homestay'de kaldım. Zaten belirli bir yaş aralığındaysanız eğer homestay dışında bir yerde kalamıyorsunuz buraya ilk geldiğinizde. Buraya geldiğim ilk 3 ay Çinli bir homestay'in yanında kaldım. Ama o 3 ay boyunca ben sadece yemeklerimde tavuk ve brokoli yiyebiliyordum. Çünkü damak tadıma uygun evdeki kadının yaptığı çok fazla bir yemek yoktu. Durum böyle olunca ben 3 ay sonunda homestay'imi değiştirdim ve bu sefer Portekiz bir ailenin yanına geçtim. Onların yanında bayağı uzun süre kaldım. Orada kaldıktan sonra da zaten lise eğitimim bittikten sonra downtown'dan Scarborough'a taşındım. Ve yurtta yaşamaya başladım. Öncelikle ben buraya gelmiş olan herkese yurtta mutlaka kalmalarını tavsiye edebilirim. Eğer yurdu karşılayabilecek durumları varsa. Çünkü yurt üniversite ya da college hayatına girdiğinizde size çok yararlı oluyor. Sadece arkadaş çevresi için değil, derslerde de okuldan, ders sınıfınızdan birçok insan yurtta sizinle birlikte kaldığı için, yani aynı binada kaldığınız için Birçok kişi size yardım edebiliyor. Zaten arkadaş ortamlarını söylemiyorum bile. Benim çok güzel bir yurt dönemim oldu. O yurt dönemini gerçekten hayatımın hiçbir dönemine değişmem. Ben okul okurken benim okul dönemim çok sancılı geçti benim için. Çünkü mimarlık okudum ve mimarlık bölümündeki öğrencilerin genelinin ya ailesinin işte inşaat şirketleri var ya ailesinde mimarlar var ya da daha önceden ilgisi vardı. Ama bende hiç öyle bir durum söz konusu değildi. Ben hiçbir şekilde mimarlığa bir ilgim olmadan son anda mimarlık okumaya karar verdiğim için ve ailemde de bana yardımcı olabilecek bu konuyla ilgili kimse olmadığı için okul dönemimde çok zorlandım. Çünkü yanımdaki kişi, sınıf arkadaşım bir çalışması gerekiyorken benim 3 çalışmam gerekti. Durum böyle olduğu için de ben sabah 6-7 okula gidiyordum ve akşam gelişim 9-10 oluyordu. Yani ben günümün tamamını okulda geçiriyordum. Daha sonrasında 3 sene boyunca yurtta kaldıktan sonra, 3-3,5 sene yurtta kaldıktan sonra okulumun son dönemlerinde bir eve çıkmak istedim. Çünkü benim aklımdaki şey okulum biter bitmez Kanada'dan Türkiye'ye, İzmir'e geri dönmekti. Hatta hep söylediğim bir şey vardı. Okulum bittiği gün biletimi alacağım ve İzmir'e geri döneceğim diyordum. Ama tabii ki işler öyle olmadı. Ben 5 sene mimarlık okuduktan sonra biraz da çalışmak için kalayım, buranın çalışma hayatını göreyim derken kendimi bir anda çalışırken buldum. Okulumun son 2 senesinde yurttan çıkıp eve taşındım. Özlem diye bir arkadaşımla birlikte ev bulduk. O ev bulma aşaması da gerçekten çok sancılıydı. Çünkü international öğrenci olduğunuzda hiç kimse size ev vermek istemiyor. Yaklaşık son 3 senedir de bu evde Özlem'le birlikte kalıyoruz. Ama o son bir koronadan dolayı İstanbul'da. Ben de şimdi buradaki hanımefendiyle birlikte kalıyorum. Onun adı Gypsy. Değil mi Gypsy? Kuşum. O da bana arkadaş oluyor. Okul sonrasında dönecek olursak eğer, okul bittikten sonra zaten dediğim gibi daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Çalışma vizesine başvurdum. Yaklaşık 1,5 senedir de çalışıyorum şu anda. O çalışma aşaması da çok iş bulma aşaması da çok başka bir süreçti benim için. Çünkü ben son senem başlar başlamaz okulla birlikte iş başvurularına da başlamış oldum. Türkiye'dekilerin çok fazla söylediği bir şey. Aa işte bak çok güzel maaş alıyorsun, işte buldun çünkü Toronto'da yaşıyorsun. Arkadaşlar yok öyle bir şey. Benim size söyleyebileceğim, yani tabiri caizse ben köpek gibi çalıştım o işi bulmak için. İnsanlar buraya geldiklerinde çok rahat iş bulabileceklerini düşünüyorlar. Böyle bir şey kesinlikle yok. Çok rahat iş buluyorsunuz. Eğer asgari ücretle çalışmak istiyorsanız ya da herhangi bir yerde çalışmak istiyorsanız çok rahat iş bulabiliyorsunuz. Ama konu sizin asıl mesleğinize geldiğinde bambaşka bir yerlere gidebiliyor. Alıştım mı? Bu soruyu ben çok alıyorum. Alıştım. Ama seviyor muyum? Hayır. Yani bence İzmirli bir insanın Kanada'yı, Toronto'yu sevmesi çok da mümkün olmuyor. Benim şansım şu oldu. Nasıl alıştım? Lisede buraya geldiğim andan itibaren, zamandan itibaren 3 ayda bir İzmir'e geri döndüm. Yani o konuda çok şanslıydım. Ya da ben gidemiyorsam eğer ailem çok sıklıkla geldi. Lise döneminde bu 3 ayda birken daha sonrasında üniversite döneminde 6 ayda 1'e düştü. Ama bu da çok büyük bir şanstı benim için. Çünkü buraya gelip de yıllarca hiçbir şekilde Türkiye'ye geri dönemeyen insanlar oluyor. Bu süre içinde ben hem burasıyla hem orasıyla çok iç içe olduğum için o alışmayı biraz daha hızlı şekilde yaşadım diyebilirim. Çünkü canım sıkıldığında, moralim bozuk olduğunda babam sana bir bilet alayım, geri dön, biraz burada kal diyebiliyordu. İlk lise zamanlarında okul Nisan ayında bitip Eylül ayında başladığı için yaklaşık bir 4-5 ay ben İzmir'e gidip kalabiliyordum. Ama daha sonrasında üniversiteye başladıktan sonra yazları çalışmaya başladım. Bu sefer de benim yazın Türkiye'de kalış sürem ya bir ay ya 1,5 ay gibi bir süre zarfı oluyordu. Yazın çalışmanın faydalarını çok gördüm burada iş ararken. Çünkü rezümemde yazabileceğim tecrübe oldu benim için. Durum böyle olunca da burada da denemek istedim bu şansımı çalışma açısından. Benim burada gördüğüm şey tecrübeye çok önem veriyorlardı. Tecrübeye önem verdikleri için de derslerimin yoğunluğundan dolayı normal yıl içinde çalışamadığımdan bunu yaza bıraktım. Yazın birçok yerde çalıştım, tecrübe edindim. Ne nedir, ne değildir, nasıl yapılır? Bunlarla ilgili en azından bir fikrim olmuş oldu iş hayatına atılmadan önce. Daha sonra da mezun olduktan sonra işe başladım. Şu anda da bir şirkette CAD designer olarak çalışıyorum. Benim size Kanada maceramla ilgili özet geçecek olursak anlatabileceklerim bu kadar. Sormak istedikleriniz varsa bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.